Antalya Kaş Pınarbaşı köyündeyiz. Bura Türk yurdu, Yörük yurdu. Yörük denince Sipsi akla gelir. Sipsileri de Dirmil'den dünyaya Sipsi'yi tanıtan İsmail Evcil burada.
İsmail Evcil. Dirmil'den 65'ten bellim çalıyorum. Ekiplere gidiyorum. Böyle eğlence yerlerinde çalıyoruz ekip arkadaşlarla. Mehmet Ali Kayabaş.
Evet, Mehmet Ali Kayabaş da bu işte usta.
Mehmet Ali Kayabaş, 1980 yılında Fransa'da dünya birincisi oldum.
Sipsi'de dünya birincisi oldu.
Evet, Sipsi'de.
Değerli izleyiciler, dünyayı Sipsi tanıtan iki kişi burada. Davulcumuz da hemen arkamızda. Şöyle yaylalardan bir dolaşıp gelelim bakalım, bu sıcakta yaylaya gidilir. Öf lan öf!
Hop hop Türkiye ha! Hop hop hı, hı. Türkiye!
Var üstüne! Var üstüne!
Hop hop Türkiye! Hop hop hop!
Sağ ol.